Ve Cihan'ın çok güzel açıklamalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sözü Pir Sultan Abdal Kültür Derneği eski Genel Başkanı ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Alibeyköy Şubesi Genel Başkanı dedesi Hüseyin Güzelgül'e veriyorum.
Evet, yolumuzda, erkanımızda canı candan, eri erden ayırmak olmaz. Değerli canlar, değerli dostlar, sizleri Pir Sultan Abdal'ın inancı, bilinci ve direnciyle selamlıyorum. Hoş gelmişsiniz diyorum.
Ses hocam.
Buna gerek var mı?
Yok yok.
Şimdi Anadolu topraklarına Doğu Roma döneminde gelip Aleviler...
Biraz sesli konuşabilir misin?
Ses alamıyoruz.
Hayır, o, o kameranın onu evet.
Bu kameranın mı? Mikrofona gerek var mı? Ses gelmiyor mu?
Şimdi geliyor.
Geliyor değil mi?
Şimdi geliyor.
Evet. Tabii Selçuklu döneminde katliamlarla karşı karşıya kalmışız. En fazla katliam da Konya bölgesinde yapılmıştı. Ondan sonra Osmanlı döneminde de dağlara, taşlara sığınmışlar. Şimdi de baktığın sırada ovalarda bile dahi bir Alevi bulamaz. Ne için dağlara, taşlara sığınmışlardı? Devamlı çünkü katliamlarla karşı karşıya ve özgürce kendi ibadetlerini ve kendilerini ifade etme özgürlükleri ellerinden alınmışlar. Aleviyim diyemiyorlar. O zaman hem eğitimde hem inançlarından istedikleri şekilde yaşama hakları elinden alındığı için özgürce yaşayamıyorlar. Ve bin dokuz yüz altmışlardan sonra bu şeyden e, göç etmeye başladılar. Kentlere yerleşmeye başladılar. Geldikleri kentlere geldikleri sırada da yine rahatlıkla ifade edemediler. Gittikleri yerlerde Aleviyim diyemediler. Çünkü komşuları tarafından dışlanıyor. İş yerlerine gittikleri sırada yine Aleviyim diyemiyor. Çocuklarını okula gönderdikleri sırada da Aleviyim demeyin diye tembih ediliyordu çocuklar. Hep dışlanıyor. Baskılara maruz kalıyorlar. Sağları bırakalım da ölülerimizden oynamaya başladı. Cenazelerimizi camiye götürdüğümüz sırada bunların cenaze namazları kılınmaz. Cenazeleri yıkanmaz diye hakaretlere maruz kalıyor. Ve büyük şehirlerde perdeleri gerdik. Perdeler gerip o şekilde cenaze erkanımızı yerine getiriyor. Öyle bir durumdan geliyoruz. Sonra devamlı katliam, katliam, katliam yaşadık.
Örgütlenmeye başladı. Örgünle, örgütlendikten sonra on iki Eylül askeri faşist darbe Anadolu topraklarına ava çıkarak oradaki solcuları, Alevi Bektaşileri bulup işkencelerle yok etmeye başladı. Devamlı yok edilmeyle, asimilasyonla karşı karşıya kaldı. Ve bin dokuz yüz doksan üçlerde iki Temmuz'da yaşamış olduğumuz Sivas olaylarından dolayı tekrar baktı ki hani ses çıkarmasak, örgütlenmesek gittikçe katliamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ne yapmamız lazım? Örgütlenmemiz lazım. Bir mücadele sergilememiz lazım. Bakın Sivas'a gidenlere bir düşün. Oraya gidenler kimlerdi? Semahçılardı. Yazarlarımızdı, aydınlarımızdı. Onların, onların hepsi savunmasızdı. Çünkü ellerinde kitapları vardı. Semah elbiseleri vardı, curaları vardı, sazları vardı. Ve yine vali tarafından, Kültür Bakanlığı tarafından organize edilmiş dördüncü Pir Sultan Abdal etkinliği. Örgütlü bir vaziyette, devletin gözü önünde o savunmasız insanlara üzerine yürüdüler. Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacaktır dediler. Yaşasın şeriat, kahrolsun Cumhuriyet sloganlarıyla on beş bin kişi o savunmasız insanların üzerine gidip yaktılar, bir katliamdan karşı karşıya kaldı. Abluka altına aldılar. O aileleri, şehitlerin ailelerini abluka altına aldılar. Telefonları dinlenmeye alındı. Ve herkes o katilleri savunmaya başladı. Şu andaki iktidarda onları savunan avukatlardan sekiz tane milletvekili var. kırka yakın kişi de devletin üst kademelerinde görev yapanlar var. Sürdü. Bugünlere geldik. Bu sefer zaman aşımı ile onu kapatmaya çalıştılar. Biz devamlı müracaat ediyorduk. Eğer çakmağa bakın, her ne kadar müracaat ettikse dedik bu Sivas'ta yaşıyor. Gelip gidiyor. Hayır dediler. Sonunda vilayetten beş yüz metre, emniyetten beş yüz metre ileride oğlunun evinde ölü olarak bulundu. Cenazesi oradan kaldırıldı.
Çünkü o katliamı yaratanlar, onları savunanlar bugün iktidarda. O zaman aşımı kararı verildiği sırada bir başbakan tarafından hayırlı uğurlu olsun dedi. Bir başbakan tarafından hayırlı uğurlu olsun millete dedi. Çünkü o da ispatlıyor ki o zihniyet şu anda iktidarda. Evet, iktidarda. Biz dedi ki insanlığa karşı işlenmiş suçlar zaman aşımı olmaz dedik. Adalet Sarayı'nda adalet terazisinin dengesi de bile dahi bozuldu. Çünkü her tarafı kendi ablukası altına almış, üniversiteleri susturmuş, sendikaları yok etmiş, sesini çıkaran herkesi terör örgütü üyesi adı altında hapishaneleri doldurmuş. Demokrasiden, özgürlükten hiçbir eser bırakmamış bir iktidarla karşı karşıyayız. Onun için birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, dostluğa, örgütlenmeye ihtiyacımız var diyoruz. Bakın, Alevilik söz konusu olduğu sırada fetva kurumundan fetva isteniyor. Ve teke zaviyeleri ileri sürüyorlar. Biz bu insanlardan neyi istedik? Siyasal, sosyal, kültürel, inansal yaşam alanında eşit yurttaşlık talebiyle yola çıktık. Biz bunlardan bunları istedik. Başka fazla bir şey istemedik. Sadece yedi dühele karşı savaştığımız esnada eşittik. Onun dışında hiç eşit tutulmadık bu topraklarda. Anadolu topraklarında eşit hiçbir şey görmedik. Bir Diyanet Teşkilatı kurdular. Diyanet, Diyanet Teşkilatı fetva kurumu oldu. Sekiz bakanlığın bütçesine eş değerde bir bütçeye sahip. Bu yılda yüzde yirmi iki artış yapıldı. dokuz trilyon dokuz yüz otuz dört milyon devasa bir bütçeye sahip. Alevi toplumunun hiçbirisi oradan yararlanmıyor. Onun için diyoruz ki lağvedilsin. Devlet bu topraklar üzerinde yaşayan herkesin inancının özgürce yaşamasını sağlaması gerekir. Laik bir ülkede devletin dini olmaz diyoruz.
Bakın kendileri İslamiyet'e dayanıyorlar. Fecr suresi yirmi sekizinci ayet. Onların deyişi. Kul hakkıyla gelme. Neyle gelirsen gel, kul hakkıyla gelme. Peki bizi kul saymıyor musunuz? Bu devasa bütçede yüz otuz bin personeli var. Tek bir Alevi yok arkadaşlar. Tek bir Alevi yok orada. Benim vergimle sen oradan aylık alıyorsun. Bir de helallik istiyorsun. Ben asla bir dede olarak, bir kurum başkanı olarak helal etmiyorum. Bir kul olarak helal etmiyorum hakkını. Hani kul hakkıyla gelme diyorsunuz. Kul hakkını yemiyoruz diyorsunuz. Diğer tarafta Alevi toplumunun hakkını yiyorsunuz, gasp ediyorsunuz. Onun için lağvedilmesini, zorunlu din dersleri için Sayın Hocam söyledi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar var. Hasan Zengin'in açmış olduğu dava var. Karar verildi. Uygulamaya gelince katmerleştirerek uygulamalarına devam ettiler. Türkiye'yi suçlu gördü. Biz buna karşı çok mücadele verdik. Ankara'da, İstanbul'da, her tarafta oturma eylemleri geçen yıl başla, evvelki yıl başladı. Geçen yılda yine aynı şekilde basın açıklamalarımız oldu. Ama bu iktidar tarafında hiçbir şey görmedik. Mart ayında Avrupa'dan parlamenterler gelmişlerdi, insan hakları. Randevu talebinde bulundular. Genel merkeze, Pir Sultan Genel Merkezi'nde gelip görüştük. beş altı kişi gelmiş. Bu konuyu açtık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar uygulanmıyor. Bizce bir değeri yok. Madem ki değeri yoksa hiçbir icraatınız olmuyor bu uygulamaya geçilsin. Ne dediler bize biliyor musun? Geçen yıl dedi, insan haklarının başkanlığını Türkiye yaptı. En fazla insan hakları ihlali da dedi Türkiye'de yapıldı. Doğru. Basın özgürlüğü var mı? Demokrasi yönünde mücadele verenler hepsi hapishanelerde. Görüyorsunuz. Ve bunu bize söylediler. Biz bu yönde mücadele veriyoruz. Ve gittik.
Grubu olan partilerle görüşmeler yaptık. Kendim gittim. Anayasanın yirmi dördüncü maddesinin bir değişikliğe gidilsin dedik. Yine yapılmadı. Anayasa sempozyumunda yine hocam da vardı. İstanbul'da bir sempozyum yaptı. Bizlerin hiçbir beklentisi yok. Çünkü samimiyetlerine inanmıyoruz. İbadet yerlerimizin yasallaşması yönünde talebimiz var. Alevilik söz konusu olduğu sırada ya Diyanet'ten fetva istiyorlar veya tekke zaviyeleri ileri sürüyorlar. Tamam, tekke zaviyeleri, biz üfürükçü müyüz? Biz